Evet arkadaşlar, herkese Son Sosyal Bükücü kanalından selamlar, saygılar sunuyorum. Bugünkü konumuz ülkemizde geçitler ve tüneller. Hemen başlıyoruz. Nereden başlayalım? Karadeniz bölgesinden başlayalım. Ondan sonra Akdeniz ve Marmara bölgesi kısa kısa bahsedelim. Hazır mıyız? Evet, öncelikle Batı Karadeniz'den başlıyorum. Nereden başlıyoruz? Bolu'dan başlıyoruz arkadaşlar. Bakın Bolu Tüneli nedir? Bolu Tüneli özelliği? Batı Karadeniz'le İç Anadolu bölgesini bağlayan bir tünel. Peki bu tünel aynı zamanda hangi yerler arasında? Gerede ile Gümüşova arasında. Bakın Bolu Tüneli bir ara çok gündeme gelmişti biliyorsunuz yapıldığı zaman. Hatta İtalya Başbakanı bile gelmişti açılışa. Bolu Tüneli İstanbul'un Anadolu'yla bağlantısını sağlıyor tabii ki. Bu yüzden trafiği çok olan bir tünel. Bundan dolayı Bolu Tüneli önemli. Tekrar söylüyorum. Batı Karadeniz'de İç Anadolu bölgesini birbirine bağlıyor. Gerede ile Gümüşova arasında. Peki devam ediyorum. Peki kime gidiyoruz? Batı Karadeniz'e devam ediyoruz. Bakın Kastamonu'nun hem kuzeyinde hem de güneyinde iki tane geçit var. Peki yukarıdan başlayalım. Yukarıdan Ecevit'ten başlayalım. Ecevit geçidi ne yapıyor? Kastamonu'yla İnebolu arasında. Cümleyi tekrarlıyorum. Kastamonu ile İnebolu arasında olan arkadaşlar kimdir? Tabii ki Ecevit'tir. Evet. Yine Kastamonu ile Çankırı arasında olan arkadaşlar kim vardır? Orada da bir 15 Temmuz İstiklal Tüneli ya da Ilgaz Geçidi var diyoruz. Tekrar ediyorum. Kastamonu'yla İnebolu arasında Ecevit Geçidi, Kastamonu ile Çankırı arasında 15 Temmuz İstiklal Tüneli ve Ilgaz Geçidi'nin olduğunu bilelim arkadaşlar. Peki Orta Karadeniz'i geçiyorum. Neden? Çünkü Orta Karadeniz yüksek değil, alçak. Dağlar kıyının gerisinde kalıyor. Ulaşım kolay mı? Kolay. Biz direkt nereye gidelim arkadaşlar? Biz direkt Doğu Karadeniz'e gidelim. Kimden başlayalım? Ordu'dan başlayalım. Peki Ordu deyince aklımıza kim gelmeli? Nefise Akçelik gelmeli. Belki OVİT yapılmadan önce En uzun tünel bakın buydu. Peki bu tünel kimle kimin arasında? Ordu ile Fatsa ilçesi arasında. Cümleyi tekrarlıyorum. Ordu ili ile Fatsa arasındaki bu tünelin ismi Nefise Akçelik diyoruz. Peki devam ediyorum. Doğu Karadeniz'de Trabzon'a geçelim mi arkadaşlar? Trabzon'da hangi tünel var? Trabzon'la Gümüşhane arasında bakın onu söyleyelim ki önce biz. Trabzon'la Gümüşhane arasında Zigana Tüneli var. Bakın Zigana Tüneli, tekrarlıyorum, kimler arasındaymış? Trabzon ile Gümüşhane arasında. Kim var? Zigana Tüneli var. Bir de Kop'tan bahsedelim ki ortak noktasından bahsetmiş olalım. Peki Kop dediğimiz arkadaşlar bu tünelde kimler arasında? Bayburt'la Erzurum arasında arkadaşlar. Evet, Bayburt'la Erzurum arasında kim var? Tabii ki Kop var arkadaşlar. Kop geçidi. Şimdi tekrarlıyorum. Trabzon'la Gümüşhane arasında Zigana, Bayburt'la Erzurum arasında Kop geçidi. Peki bunlar niçin önemli? Bunlar Trabzon Limanı ile İran arasındaki transit taşımacılıkta kullandığımız bakın geçitlerdir. Tekrarlıyorum. Trabzon'la İran arasındaki transit taşımacılıkta kullandığımız geçitlerin ismi nedir? Zigana ve Kop'tur diyeceğiz. Peki devam arkadaşlar. Rize ile arkadaşlar Erzurum arasında kim var? Ovit Tüneli var. Ülkemizin en uzun tüneli arkadaşlar. Ülkemizdeki en uzun tünel bu. Evet. Tekrar söylüyorum. Rize ile Erzurum arasında yapılan tünel ismi Ovit'tir. Türkiye'nin en uzun tünelidir. Ama şunu da söyleyelim. Şu an Zigana geçidi var. Zigana'da bakın bir yol var. Oradaki Zigana tüneli biterse Ovit'ten de uzun olacak. Ve Türkiye'nin en uzun tüneli olacak. Ama bitmedi. Tekrar söylüyorum. En uzun tünelimiz Ovit tünelidir. Devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar kime gidiyoruz? Şimdi de Can Kurtaran tüneli ve geçidi var. Can Kurtaran arkadaşlar nerede? Artvin'de, biraz doğuya kaydım ama yazarken mecbur kaldım. Can Kurtaran Artvin Hopa ile Artvin Borçka arasında. Peki bu tekrarlıyorum. Artvin Hopa ile Artvin Borçka arasında kim varmış? Can Kurtaran Tüneli var diyoruz. Peki hadi Akdeniz bölgesine gidelim. Akdeniz bölgesinde şurası bakın Antalya. Bu şehirlerin yerini unutmayalım arkadaşlar. Lütfen Antalya'yı gördüğümüz zaman aklımıza ne gelecek? Antalya ile Göller Yöresi arasında arkadaşlar ne var? Orada bir çubuk geçidi var tabii ki. Bakın çubuk geçidi. Tekrar söylüyorum. Antalya ile Göller Yöresi'ni birbirine bağlayan çubuk geçidi var. Peki burada başka bir geçit var mı? Tabii ki var. Burdur'la Çeltikçi ilçesi arasında Çeltikçi geçidi var. Tekrarlıyorum. Burdur'la Çeltikçi arasında Çeltikçi geçidi var diyoruz. Peki devam. Devam arkadaşlar. Mersin'e geldik. Mersin'in olduğu yerde Mersin'i Mut ilçesi üzerinden arkadaşlar bakın. Mersin'i Mut ilçesi üzerinden Karaman'a bağlayan, yani oradan da Konya'ya bağlayan bu geçidin adı nedir? Sertavul'dur. Evet, Sertavul. Tekrarlıyorum. Mersin'i Mut ilçesi üzerinden nereye bağlıyor? Karaman'a, Konya'ya bağlıyor. Sertavul geçidi. Peki devam ediyoruz. Peki şimdi nereye gidiyoruz? Adana'ya gidiyoruz. Adana üzerinden Adana'yı Akdeniz bölgesini İç Anadolu bölgesine bağlayan, Adana'yı Pozantı üzerinden Niğde'ye bağlayan bu geçidin ismi Gülek geçididir. Aklımıza hemen ne geldi? Gülek Boğazı geldi değil mi? Bir akarsu aşındırma şekli olan Gülek Boğazı. Yani Boğaz Vadi. Evet, tekrarlıyorum. Adana ile Niğde arasında bakın bu geçit ne yapıyormuş? Akdeniz bölgesi ile İç Anadolu bölgesini birbirine bağlıyor diyeceğiz. Şimdi geldik Akdeniz bölgesindeki bir diğer geçit. Çukurova'yı İskenderun Hatay'a bağlayan arkadaşlar, şu arada Çukurova'yı Hatay'a bağlayan kimdir arkadaşlar? Orada bir Belen geçidimiz var. Buradaki Belen geçidi haliyle doğu batı yönü bakın. Diğerleri kuzey güney yönlü genelde biliyorsunuz. Çünkü bizim ülkemizde ulaşım doğu batı yönlü kolay, neden? Dağlarımız doğu batı yönlü uzandığı için. Ama Akdeniz ve Karadeniz bölgesinde bu kadar geçit ve tünelin olmasındaki unsur nedir? Dağların kıyıya paralel uzanmasından dolayı kuzey güney yönlü geçitlerin tabii ki ulaşımı zor olmasından dolayı bakın biz ne yapıyoruz genelde? Geçitlerimizi bu yönde yapıyoruz. Şimdi Çukurova ile Hatay'ı birbirine bağlayan Hatay'ın Belen ilçesi dediğimiz bakın Belen geçidimiz var. Bunlar da nerede arkadaşlar? Akdeniz bölgesinde. Hani genelde şu şifreyi görmüşsünüzdür. Kitaplarda, kaynaklarda. Nedir o? Akdeniz bölgesinde çok sayıda geçit bulunur. Yani arkadaşlar Çubuk ve Çeltikçi, Sertavul, Gülek ve Belen. Bu bizim batıdan doğuyaki geçitlerimizdir diyeceğiz. Peki Akdeniz bölgesindeki geçitlerimiz arkadaşlar bunlardır. Şimdi bazen arkadaşlar sorularda Marmara bölgesindeki yapılan tünellerden de bahsediliyor. Örneğin bakın şurada kim var? Şurada Yalova ile Bursa arasında yapılan Gebze İzmir arasındaki otoyol projesi kapsamında yapılan gündeme çok gelen Orhan Gazi Tüneli. Tekrarlıyorum. Yalova ile Bursa arasında Gebze İzmir otoyol projesi kapsamında yapılan Orhan Gazi Tüneli'nde unutmayalım diyeceğiz. Şimdi Marmara bölgesinde Sakarya'nın olduğu yerde bir geçit var. Sakarya'da bakın diyorum arkadaşlar. Geyve geçidi. Geyve geçidi ne yapıyor? Marmara bölgesiyle Ege, Akdeniz arasındaki bağlantıyı sağlıyor. Tekrarlıyorum. Marmara, Ege, Akdeniz arasındaki bakın bu bağlantıyı sağlayan kimmiş? Geyve geçidi diyeceğiz. Ege bölgesinde dağlar kıyıya dik uzandığı için ulaşım kolaydır. Bakın geçit tünel yazıyor muyuz? Yazmıyoruz. Ama sadece şöyle bir İzmir'le Manisa arasında sadece yolu kısaltması maksadıyla yapılan Sabuncubeli. Bakın burada bir yol yapılmış geçit. Tünel yapılmış. Sabuncubeli Tüneli diye geçiyor. Neredeymiş? İzmir'le Manisa arasında diyeceğiz. Başka nerede yapılmıştı? Hani gündeme gelenlerden söylüyorum. Van'da, Van'la Bahçesaray arasında Türkiye'nin ilk prefabrik kar tüneli dediğimiz Karabet arkadaşlar. Bakın Karabet Tüneli de Türkiye'nin ilk prefabrik kar tünelidir diyoruz. Ülkemizdeki geçitler ve tünellerden bahsettik. Bunları sizden ricam uygulama yaparak ne yapacaksınız? Harita üzerinde bunları tek tek kendiniz dolduracaksınız. Yoksa bunların hepsi unutulur. Herkese selamlar, saygılar sunuyorum.